Arkadaşlar merhaba. Bugün Fortnite'da en güncel kreatifte gördüğünüz şu kapıları, kodlarını ve bu kapıların ne olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoyu çok uzatmadan başlayalım. Şu lobide gördüğünüz şu afişe basarak başlıyoruz. Burada bize bir bilgi veriyor. Arayın ve zaman içinde bir yolculuk bulacaksınız. Hikayeyi tamamlamak için Josie'nin günlük girişlerini takip et. Evet, kodumuzu girdik ve kapı açıldı. Şimdi yavaştan gidelim. Girdiğimizde bize böyle bir lobi karşılıyor. Burada bir bilgi ve bir tane de para var arkasında lama. Burada demek istediği tebrikler. Misyonunuza daha fazla beceri kullanabiliriz. Ana gitti. Beceri kullanabiliriz. Bir sonraki görev için B kapısına yeniden gruplandı. Şimdi yavaşça B kapısına doğru gidelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, B kapısına doğru geldik. Buranın kodu 857. Gördüğünüz üzere kapı açıldı ve geçen, yani A kapısındaki lobiye nazaran tek farklılık önümüzdeki kolonların bir değil iki tane olması. Ve bu sefer bir yerine iki para var. Bu ikinci aşamayı temsil ediyor. Burada demek istediği tebrikler çavuş. Savaş sırasında aşırı cesaret gösterdiniz. Bir sonraki görev için C kapısını yeniden gruplandır. Şimdi C kapısına doğru ilerleyelim. Şimdi C kapısına doğru ilerleyelim.
Efendim hoş geldiniz, ne alırdın?
Evet, buranın kodu 246. Evet, gördüğünüz üzere bu kapımız da açıldı ve burada bir, yani uzay gemisine benzer bir şey ve 3 tane kolon görüyoruz karşımızda. Evet, burada bize tebrikler usta çavuş. Filozofumuzu zafere yönlendirdin diyordu ve bizi buraya gönderdi. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Anladığım kadarıyla her, yani A, B, C kapılarına ulaştıkça rütbemiz yükseliyor bizim bu oyuna göre. Şimdi tekrar buraya bastığımızda bizi kapı, yani dördüncü kapı olan son kapıya atıyor.
Ben burada kaldım.
<laughs> Burayı şey yapıyorum. Evet, gördüğünüz üzere bizi son kapı olan birice yönlendirdi. Ve burada yazanları sırasıyla buraya yazacağız. Efe sen de arkamdakileri gir.
Tamam.
3, 8, 7 sonuncusu. Ve son kapıyı da açmış bulunmaktayız şu anda. Gördüğünüz üzere burada hiçbir kolon yok. Yani sadece şu 3 büyük var, küçük kolonlar yok. Ve burada yani bize okuyorum.
Burada tebrikler uzman çavuş diyor. Bu önemli görevi kendine adadın ve başardın. Madalya ile ödüllendiriliyorsun diyor. Öyle.
Yani bu yani Fortnite'ın kreatif oyunlarından biri. Ve bu oyunu bitirdiğimizde bize bir madalya verdiğini söylüyor oyun.
Ya.
Oynadığınız için teşekkür ederiz diyorlar. Ve bugünkü bilgilendirici videomuz da bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.